Ee, Aylin Hoca'ya Allah'tan rahmet, ışıklar içinde uyusun diyorum. Yani diyebileceğim bu.
Ne alaka, Müslüman nur içinde yatsın diyeceksin.
Nur içinde yatsın, ışıklar içinde uyusun.
Ha. Tam düzeldim dedin, yine başladın Nurseli.
Aa, ışıklar içinde yatsın kötü bile.
Işık nur değil mi zaten?
Nur içinde ya. Onu ışıkları ateistlerin uydurduğu şeyler onlar.
Bak benim adım.
Bak siz kavramların içinde şekilcilikle boğuşmuşsunuz.
Dilimize. Ya ne alakası var?
Ben size bir soru sordum. Işık nur demek değil mi yahu?
Hayır demek değil.
Oradaki niyet belli.
Nur hayır.
Ben de söylüyorum, ışıklar içinde uyusun yahu.
Nur iç. Ya sen ışıklar içinde bir Müslümana nur içinde yatsın, Allah rahmet eylesin
Ya bu
Nur içinde
denir.
kadar bu kadar klişelerin içinde
yatsın, ışıklar içinde.
Ne alakası klişe var ya?
boğulmayın yahu.
Işıklar içinde yatsın demez.
Oradaki niyet belli yani.
Yani güzel bir söz.
Ben Aylin Hoca'ya ışıklar içinde yatsın demiyorum, nur içinde yatsın, Rabbim mekanını cennet etsin. Zaten kötü bir ölüm mükafatı da Allah indinde çok güzel bir mertebe olacaktır mutlaka.
İnşallah.
Nur içinde yatsın. Ayıralım. Niye biz dilimize, niye bak size bir soru sorabilir miyim?
E o zaman ya Nur'sa ileride bundan birkaç yıl sonra nur içinde yatsın diyenler nurcu derlerse ne yapacağız?
Yok yani demiyorlar. Yıllardır bu olduğundan beri nurcular ayrı bir grup.
Ha?
Yıllardır onların hangi nur olduğu belli.
Yani çünkü bu ülkede ne zaman neyin suç olacağı belli değil.
Şunu söyleyeyim. Dikkat ettiniz mi? Niye biz Müslümanlar hep başka şeyleri dilimize alıyoruz da bakıyorsun Hristiyanlar ya da başka dinden olan insanlar hiç Müslümanların o dilini almıyorlar. Biz hep onların geleni.
Işıklar içinde uyusun Hristiyan söylemi mi?
Evet tabii şey bir, bir de şey e, ateistlerin dindar olmaya yani dini reddeden deistlerin.
Ben bunu ilk defa burada
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Evet.
duyuyorum.
Ben de daha seküler düşünceye yakın. Ben de ışıklar içinde uyusun cümlesini sevmiyorum.
Olmaz.
Yani o bana da
Olmaz.
Yani
biraz
Bence
Evet.
ağzından
özenti geliyor.
Çıktı.
kelimelerin niyeti
Hayır.
niyet
önemlidir.
Hayır efendim ya,
önemli.
Niyeti önemlidir.
onun niyeti. O zaman şöyle diyelim, bardaklar içinde uyusun, niyetim çok iyi.
Oradaki niyet huzurla.
Olur mu öyle şey?
Ay canım öyle değil yani, ışık, ışık eksik olmasın üstünden.
Abi yok. Bakın din, din her dinde ritüel diye bir şey vardır.
Aman.
Bakın elhamdülillah dinine uygun bir şekilde defnedildi hanımefendi.
Siz bana bir tane ayet gösterseniz ölenlerin arkasından nurlar içinde uyu diyerekten bir mecburiyet olduğuna dair ben de diyeyim ki evet böyleymiş.
Kardeşim, kardeşim, kardeşim ben sana şunu söylüyorum. Dinimizin yıllardır, asırlardır ta Peygamber Efendimiz zamanından beri söylenen bir söylemini niye değiştiriyorsun ya?
Benim referansım Kur'an-ı Kerim.
Tamam söylersin, Arif Hoca bağlanır ya da başka bir hoca bağlanır.
E o zaman siz söyleyemiyorsanız arkasında duramıyorsunuz.
Hayır yok öyle bir şey. Işıklar içinde diye bir şey ritüelde yoktu.
Nur, nurlar içinde diye de Kur'an-ı Kerim'de bir ayet görmedim ben.
Son ya hayır. Hayır efendim bak yine şey entel dantel takımı var ya, deist takılanlar, onlar bunları bizim dilimize soktu. Hep ışıklar içinde uyusun, ışıklar içinde uyusun.
Parayla imanı kimde olduğu belli olmaz.
Ayrı bir konu.
Gelelim hoca hanıma.
Ben bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii lütfen.
Ee, Erol Bey bir şeyi düzelteyim. O nur içinde yattığın, yatanı hani Kur'an'dan kaynak istediniz ya. Her şey e, Kur'an'da yazmıyor. O yüzden de Peygamber Efendimiz bir öğretmen olarak yapılmış.
Ben niyetten bahsediyorum hanımefendi.
Yok, onu söyleyeyim.
Ben yani niyetten.
Çünkü mesela Kur'an'da
Çünkü kabir karanlık bir yer, ışık aydınlık, ışık bir yerde yatsın.
yok, nur, nur dediğin zaman ayrı, şunu söyleyeyim. Ee, mesela Kur'an'da namazın nasıl kılınacağı da yazmaz.
Peki.
Peygamber Efendimiz göstermiştir. O yüzden hadislere ve tefsirlere bakmak lazım.
Evet.
Oradan yürümek lazım.
Şimdi sevgili